Kirpik lifting nedir? Merhaba, hoş geldiniz. Kirpik hakkında bilgi vereceğim. Kirpik, doğal kirpiklere şekil ve kalkık bir görünüm kazandırmak için yapılan güzellik uygulamasıdır. Bu yöntemde kirpikleri kıvırmak ve sabitlemek için özel solüsyonlar kullanılır. Kirpik, kirpikleri kıvrık ve daha uzun göstermek için kirpik permasının geliştirilmiş bir versiyonudur. Bu işlem sırasında kirpiklerinize özel bir solüsyon uygulanır ve daha sonra kirpik kıvırıcı petler ile şekil verilir. Kirpik işlemi genellikle profesyonel güzellik salonlarında yapılır ve uzman personel tarafından gerçekleştirilir. Kirpik, kirpik kıvırma işlemine göre daha doğal ve kalıcı bir sonuç sağlar. Kirpiklerinizi her gün kıvırmak zorunda kalmazsınız ve makyaj yaparken daha kolay uygulama yapabilirsiniz. Ayrıca bu işlem, göz makyajınızın çok daha çarpıcı ve etkileyici görünmesini sağlar. Kirpik işlemi, doğru şekilde yapıldığında genellikle güvenli bir prosedürdür. Ancak yanlış uygulandığında veya uygun hijyenik önlemler alınmadığında çeşitli zararlara neden olabilir. Kirpik liftingin potansiyel zararları şunlardır. 1. Kirpik kırılması. Yanlış uygulama veya gereksiz güç uygulanması kirpiklerin kırılmasına neden olabilir. 2. Kirpik dökülmesi. İşlem sırasında kirpik köklerine zarar verilmesi sonucunda kirpik dökülmeleri yaşanabilir. 3. Göz enfeksiyonları. Hijyenik olmayan koşullar altında yapılan kirpik işlemi, göz enfeksiyonlarına neden olabilir. 4. Kirpik köklerinin zayıflaması. Sürekli olarak kirpik işlemi yaptırmak, kirpik köklerini zayıflatarak kirpiklerin incelmesine veya dökülmesine yol açabilir. 5. Göz tahrişi. İşlem sırasında kullanılan kimyasal maddelerin göze temas etmesi sonucunda göz tahrişleri yaşanabilir. Bu nedenlerle kirpik işlemi yaptırmadan önce alanında uzman ve deneyimli profesyonel güzellik uzmanları seçilmeli ve hijyenik koşullara dikkat edilmelidir. Ayrıca işlem sonrasında gözlerinizi ve kirpiklerinizi dikkatlice takip ederek herhangi bir sorun fark ederseniz hemen doktora başvurmalısınız. Kirpik liftingi bazı durumlarda uygun olmayabilir. Bunlar şunları içerebilir. 1. Hamile kadınlar. Hamilelik sırasında hormon seviyeleri ve duyarlılıkları değişebilir. Bu nedenle kirpik liftingi uygun olmayabilir. 2. İlk 3 ay içindeki emziren kadınlar. Emzirme döneminde hormon seviyeleri hala değişebilir ve kirpik liftingi sırasında kullanılan kimyasalların emzirme sırasında bebeğe geçebileceği düşünülebilir. 3. Alerji veya tahriş durumu olanlar. Kirpik liftingi sırasında kullanılan kimyasallara karşı alerjik reaksiyon gösterebilecek veya tahriş olabilecek kişiler bu işlemi uygulatmamalıdır. 4. Kontakt lens kullananlar. Kirpik liftingi sırasında gözlerinizi kapattığınızdan dolayı kontakt lenslerinize zarar verebilme olasılığı bulunmaktadır. Mutlaka lensler çıkarılmalıdır. Öncelikle dermatolog veya göz doktoru ile görüşerek kişisel geçmişinizi ve sağlık durumunuzu değerlendirmeniz önemlidir. Uzmanlar kirpik liftinginin sizin için uygun olup olmadığını belirleyebilir ve bu referanslar doğrultusunda uygulaması yapılmalıdır.
Kirpik uygulaması yapmadan önce, ilk olarak mankenin göz çevresindeki makyaj temizlenmelidir. Göz çevresindeki makyajın temizlenmesi kirpikleri düzgün bir şekilde kaldırmanıza yardımcı olacaktır. Bunun için göz makyajı temizleyici bir ürün kullanabilirsiniz. Mankenin kirpiklerinin doğal yağlanmasını önlemek için göz çevresine alkol bazlı temizleyici ya da distile su ile çözelti oluşturulan Lugol solüsyon gibi dezenfekte edici ürünlerle kirpikleri temizlemelisiniz. Bu adım, kirpiklerin daha iyi şekil almasına ve tutunmasına yardımcı olacaktır. Kirpik işlemi için gerekli olan tüm malzemeleri ve ürünleri işlem bölgesinde hazır bulundurmalısınız. Bu malzemeler arasında jeli, silikon pedler, yapıştırıcı, solüsyonu ve uygun aplikatörler bulunmaktadır. Son olarak, manken ile işlemi hakkında detaylı bir şekilde konuşarak beklentilerini ve isteklerini anlamalısınız. Kirpik uygulaması sonrasında mankenin memnuniyeti önemli olduğu için doğru bilgilendirme ve iletişim önemlidir. Kirpik uygulamasının işlem basamakları şu şekildedir. 1. Temizlik. İşlem öncesinde kirpiklerin makyaj ve yağdan arındırılması önemlidir. Temizlenmiş kirpikler işlem sonucunda daha iyi sonuç verir. 2. Kirpik yapıştırıcısı. Kirpiklerin silikon yastıklar yardımıyla kıvrılacak ve belirlenen şekilde tutturulacaktır. Kirpik yapıştırıcısı, kirpikleri yastıklara sabitlemek için kullanılır. 3. Kıvırma işlemi. Kirpikler yerleştirildikten sonra kirpik kıvırma ürünü sürülür. Bu ürün, kirpiklerin belirlenen şekilde kıvrılmasını sağlar. 4. Bekleme süresi. Kıvırma işlemi tamamlandıktan sonra belirli bir süre kirpiklerin belirlenen şekilde sabitlenmesi için beklenir. Bu süre kullanılan markaya göre değişmekle birlikte genellikle 15 ila 20 dakikadır. 5. Kıvrılan kirpiklerin sabitlenmesi. Bekleme süresi sonrasında kirpiklerin sabitlenmesi için kirpik sabitleyici uygulanır. Bu ürün, kirpiklerin belirlenen şekli korumasına yardımcı olur. 6. Kirpik maskarası ve bakım. Kirpik işleminden sonra kirpiklere bakım yağı sürmek kirpiklerin daha dolgun ve uzun görünmelerini sağlayabilir. Ayrıca, düzenli bakım uygulamaları ile kirpiklerinizin daha sağlıklı ve bakımlı kalmasını sağlayabilirsiniz. Kirpik işlemi uzun süreli bir etkiye sahip olup 6 ila 8 hafta boyunca kalıcı bir şekilde kirpikleri kalkık ve kıvrık tutar. Ancak bu sürenin uzunluğu kişinin kirpik yapısına bağlı olarak değişebilir. Sonrasında işlemin tekrarlanması gerekebilir. Kirpik lifti uygulaması sonrası dikkat edilmesi gerekenler şunlar olabilir. 1. Yapılan işlem sonrasında 24 saat boyunca kirpiklerin suyla temasının önlenmesi gerekmektedir. 2. Makyaj yapılmamalı ve kirpiklere kimyasal ürünlerin teması önlenmelidir. 3. İlk 24 saat içinde sıcak duş alınmamalı ve buharlı alanlardan uzak durulmalıdır. 4. Kirpiklerin şeklinin korunması için uyku esnasında karın üstü yatılmalıdır.
5. Kirpiklerin taranması ve üzerine baskı uygulanmaması önemlidir. 6. 48 saat boyunca sauna, hamam, güneşlenme veya yüzme gibi aktivitelerden kaçınılmalıdır. 7. Kirpiklere herhangi bir ürün uygulanacaksa mutlaka kirpik lifti yapan uzmanın önerileri takip edilmelidir. 8. Herhangi bir istenmeyen reaksiyon veya sorun durumunda hemen ilgili uzmana başvurulmalıdır. Sonuç olarak kirpik, genellikle kirpiklere doğal bir kıvrım vermek, daha uzun ve dolgun görünmelerini sağlamak amacıyla uygulanan bir güzellik işlemidir. Kirpik ile doğal kirpiklerinize daha belirgin bir şekil vererek güzel ve çarpıcı bir görünüm elde edebilirsiniz. Siz de bu harika güzellik uygulaması ile güzelliğinize güzellik katabilirsiniz. Teşekkürler.